Hatırlanacağı üzere yirmi bir on iki bin on bir tarihinde Antalya'daki Mardan Stadyumunda Antalyaspor Galatasaray maçının son dakikalarında verilen bir faul atışı nedeniyle kısmen olaylar çıkmıştı. Müvekkilim, müvekkilem daha doğrusu bayana o dönemki Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim tarafından küfür edildiği, hakaret edildiği iddiasıyla açtığımız maddi tazminat davası, manevi tazminat davası geçtiğimiz günlerde iki beş, iki Mayıs iki bin on yedi tarihinde Antalya yedinci Asliye Hukuk Mahkemesi duruşma salonunda yapılan yargılamayla sonuçlandı. Bizim açtığımız bu dava nedeniyle davalı Fatih Terim avukatları tarafından da müvekkilime karşı kendisine haksız olmayan olaylar isnat edilerek dava açtığımız için ayrıca yüz bin liralık da ma- karşı maddi, manevi tazminat davası açılmıştı. Mahkeme bizim açtığımız davayı kabul ederek müvekkileye üç bin beş yüz lira manevi tazminat verilmesine hükmetti. Fatih Terim vekilleri tarafından açılan karşı yüz bin liralık manevi tazminat davası tamamını reddetti. Böylece daha önceki ce-, Sulh Ceza Mahkemesi'nde görülen davadan sonra da Fatih Terim hakkında açılan her iki davada sonuçlanmış oldu. Bu manevi tazminat davasının kabulüyle şu andaki milli takımlar sorumlusu, yöneticisi, teknik direktörü Fatih Terim'in müvekkile karşı hakaret ettiği, küfrettiği mahkemece de kabul edildi. Her ne kadar altı yıla varan bir hukuk mücadelesi verilmişse de, verilen tazminat miktarı düşük gözükse de hala Türkiye'de hukukun ağır aksak yürüdüğünü gösteren örnek bir karardır. Biz manevi tazminata düşük hükmedildiği gerekçesiyle kararı istinafa götüreceğiz. Zannederim karşı tarafta götürür ama bu ara tabii icrai takibata da başlayacağız.
Kamuoyunu ilgilendirdiği için böyle bir açıklama yapmak gereğini duyduk. Çünkü geçmişte de kamuoyu bu Sulh Ceza Mahkemesi'nce verilen kararı da çok tartışmıştı. O dava, o, o karar da kara kuşi bir karar olarak literatüre giren bir karardı. Teşekkür ediyorum.
Ceza verilmemişti sanırım, değil mi? O sulh ceza mahkemesindeki.
Ceza, hakaret ettiğini kabul etti mahkeme, ancak müvekkilenin de o Fatih Terim, o davanın sanığı Fatih Terim'e tespit edilemeyen sözlerle, tespit edilemeyen sözlere hakaret ettiğini varsayarak, varsayım üzerine kurulan bir karardı. Biz de zaten ondan kara kuşi bir karar dedik. Ama Asliye Hukuk Mahkemesi Fatih Terim'in müvekkileye hakaret ettiğini, müvekkilenin Fatih Terim'e herhangi bir hakaretinin olmadığını tespit ederek müvekkil lehine bu kararı verdi. Karar duruşuna karşı taraftan e, avukatı, Fatih Terim'in avukatı Didem Akbey katıldı. Daha önce de e, avukatları Rezan Epözdemir katılmıştı. E, hem ceza davasına hem bu davalarda girdi. Başka avukatlar da vardı. Onlar da girdiler ve bu karar böylece çıktı. Müvekkilimiz bir kadın, bir bayan. Oradaki şeyi de Fatih Terim'in küfürlü, küfürlerine karşı hocam ayıp olmuyor mu sözü karşısında dönüp ona karşı çok galiz şekilde küfür etti, hakaret etti. Mahkeme kararıyla da subut bulmuştur. Zannederim Fatih Terim de bundan sonra hareketlerine dikkat eder.